Herkese merhaba arkadaşlar. Taylan'ın Kitaplığı kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle çok değişik konseptte bir video çekmek istiyorum. Ee, bugün bir oyun videosu çekeceğim. Oyun oynamak benim hobilerimin arasında. Daha önce Age of Empires <laughs> serisinden başlayıp Euro Truck Simulator iki, Hard Truck vardı, Hard Truck, P U B G, işte bu tarz oyunları se- oynamayı seviyorum. Bunlar benim hobilerim. E, biliyorsunuz kitaplıklarda da biblolar vardır. Yani kitaplığı hoş göstermesi için, işte biraz daha görsel güzellik katması için kitaplıklarımıza biblolar koyarız. Hobilerimde benim kitaplığımın bibloları olarak görüyorum ben ve hani bu tarzda bir video e, kanalıma koyup biraz daha ne bileyim neşelendirmek, güzelleştirmek, hani e, bu tarzda bir videom olsun istedim. E, ben bisiklete binmeyi de çok severim. Dediğim gibi hobilerim arasında işte oyun oynamak ve bisiklete binmek. E, bir yol bisikletim var ve e, hani dediğim gibi bisiklete binmeyi çok seviyorum. Belki ileride bir bisiklet vlogu bile gelebilir. Hani hobilerimi paylaşmak, ara ara böyle hobilerimi e, paylaşıp sizlere buluşturmak istiyorum. Bilmiyorum hoşunuza gider mi? Daha çok bu tarz videolar ister misiniz ama kanalımın asıl amacı tabii ki kitap yorumlama ve kitap üzerine bir kanal olacak. Ama arada da böyle hani ufak tefek böyle videolar çekmek istiyorum açıkçası. Bilmiyorum, gidişata göre kanalı çeşitlendirebilip veya çeşitlendirip veya işte tek düzene de sokabilirim. Tamamen sizden gelen geri bildirimler bu kanalı yönlendirecek arkadaşlar. O zaman oyunumuza başlayalım. Oyunumuz Cities Skylines. Bir şehir kurma oyunu. Yani bir belediye başkanı olarak bir şehir planlıyorsunuz ve altyapısından üst yapısına kadar bütün hepsi sizin elinizde. Bakalım bizim şehrimiz nasıl olacak? Batacağız mı, çıkacağız mı? <laughs> Onu tamamen bizim kararlarımız belirleyecek. O halde başlayalım. Şöyle kendimi küçülterek şöyle altlara altlara bir yerlere koyayım. <laughs> Benimle çok fazla muhatap olmayın. Şimdi New Game diyoruz ve bir harita seçeceğiz. Harita seçmeyle başlayacağız. Hangi haritayı seçelim? Birçok harita var. Şöyle. Burada da nasıl tipte haritalar olduğunu bize gösteriyor. Su kaynakları çok önemli. Çok önemliymiş. Daha doğrusu çok fazla oynamadım bu oyunu. Ee, ama gördüğüm ve oynadığım kadarıyla biraz su kaynakları önemli diyorlar. Biz de nereyi seçelim? Hadi burayı seçelim ya. Burada ne varmış bakayım bir. Hmm. Hı hı hı. Şurası olsun.
Açılıyor. E, bu arada bilgisayarım orta seviye bir bilgisayar. Hani çok fazla e, iyi bir bilgisayar değil. Ama işte G T A beş olsun, P U B G olsun, hani E T S iki olsun, bunları oynayabiliyorum rahatlıkla. İleriki bölümlerde bilgisayarımı da paylaşayım. <laughs> Bu bir sır falan. Evet arkadaşlar, başladı oyunumuz. Şimdi haritamız bu şekilde. Gayet güzel bir harita. Şurada su kaynaklarımız var. Şurada bir göl var. Ama bizim alanımız şu işaretli olan bölge. Çok büyük bir, yani çok fazla açılmayacağım. Öncelikle çok fazla açılmadan önce bize bir yol yaptırıyor. Şöyle yol yapalım. Giriş çıkışlı. Ee, şuraya şöyle bir yaşam alanı oluşturabiliriz. Şöyle bütün yerleri kullanalım. Şuraya sıfır gidelim. Hmm. Anladım, anladım. Şöyle yaparsak daha kullanışlı olacak galiba. Bu şekilde şöyle burayla. Aslında bu yolu da şöyle ana yolu büyük yapalım ki daha sonra trafik problemi çekmeyelim. Ee, bu şu şu sol tarafa endüstri yapmayı düşünüyorum. Bu sağ tarafa da yaşam alanlarını düşündüm. Orayı, şurayı da bağlayalım bu arada. Çünkü endüstri ile yaşamı iç içe sokmayı çok istemedim. İnsanlar zehirlenmesin diye. Şöyle yapsak oldu sanırım. Şuradan bir de şey mi ver? Köprü yapayım değil mi? Güzel olur aslında ya. Burayı uçuralım. Burayı uçuralım. Buraya bağlayacağız. Şimdi bunu da şöyle yapabiliriz. Bu oyun çok önceden çıkmış ama ben daha yeni keşfettim. Çok fazla oynama imkanım da olmadı açıkçası. Şöyle çok fazla vakit geçiremedik. Evet, şimdi buradan şöyle bir şehir alanı kurduk. Aslında şu alanı da değerlendirebiliriz ya. Şöyle bir yaşam alanı oldu. Şimdi buraya evler yapacağız. Bu arada çok fazla açılırsanız şu gördüğünüz paralar eksiye inip sizi iflasa sürükleyebiliyor. Buralar hep endüstri olsun. Çok fazla dikkat etmek gerekiyor. Market dediğimiz, yani daha doğrusu alışveriş bölgesi gibi düşük kapasiteli alışveriş bölgeleri, hani mini marketler falan sanırım o tarz yerler. Şöyle yapalım. Hı.
Şimdi bir elektrik, bir de su ihtiyacı var şehrimizin. Ee, onun içinde atık su deposu, atık su istasyonu ve temiz su istasyonu denizden çekeceğiz. Ben bunu su istasyonuna biraz uzağa kurmak gerekiyor. Eğer uzağa kurmazsanız vatandaşlar zehirlenebiliyor. Şöyle yapalım. Şu ve şöyle birleşti. Bir de ortadan bir hat geçirirsek bu iş tamam. Suyumuzu verdik. Şimdi elektriğe geldi. Elektrikler için e, rüzgar gülleri kullanalım diye düşünüyorum. Rüzgar gülleri olabilir ilk başta ya da nükleerlerdi galiba bu. Evet, yani birazcık şöyle iki tarafa da kurup arayı da elektrikle bağlayabiliriz. Bir de buradan bir de şuraya bunların çalışabilmesi için. Evet, güzel oldu. Daha sonra bu yer üstündeki olan elektriği yer altına alabiliriz. Oo. Şöyle bir yaşam alanı ve şehir bölgesi oluşturduk. Şimdi oyunu durdurmuştuk. Şehrimize gelsinler şimdi. Vatandaşlar şehrimize gelmeye başlayabilir artık. Oyunu biraz hızlandıralım. Ve ilk konuklarımız, ilk vatandaşlarımız geldi. Elektriğimiz de var. Suyumuz da var. Daha ne ister ki bir insan, değil mi? doksan üç yüz kişiye ulaştık. Bu arada kanalıma abone değilseniz <laughs> abone olmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Benim için her yorum güzeldir. Saygı çerçevesi içinde olduğu sürece benim için her yorum özel ve değerlidir. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi birazcık bütçeleri kısmamız gerekiyor. Şimdi şöyle e, maksimum seviyede elektrik ve maksimum derecede su var. Bunları optimum dereceye indirmek hem belediyemizin bekası için hem de vatandaşlarımız için iyi olacak diye düşünüyorum. Şöyle indirdik bütçeleri. Ki çok fazla açılmayalım. Burada paramız bitmesin. Vallahi yine hala şey. Biraz daha düşürebiliriz yani, değil mi? Çünkü çok fazla şeyimiz yok. Suyu komple indir ya. Sıfıra indir. Susuz kalsın. <laughs> Susuz kalsınlar abi. Evet, gördüğünüz gibi insanlar yerleşiyor. E, yolları Yolları çakıllı yol tercih ettim arkadaşlar. Çünkü bu insanlara bu fazla bile. <laughs> Bu, bu yollar çok fazla elektrik harcamıyorlar. Yani gördüğünüz gibi buralarda elektrik direkleri elektrik harcıyor ama diğer yollar o şekilde değil. Bu arada elektrik problemi ortaya çıkıyor sanırım. Şöyle arttıralım. Sorun çözülsün. İnsanlara elektrik verin diyor. Ya kardeşim biz istemiyor muyuz ya elektriğin gelmesini? Ama orta çağdayız yani şu anda. Bak. Bütçeyi arttıracağız galiba. Bütçe, elektrik bütçemiz. Yo aslında yani çok da şey değil ama. Hadi biraz yükselteyim hadi. Hadi yine iyisiniz. Paraya kıydım. Bunu vergilerle telafi edeceğim. Siz hiç merak etmeyin. Evet, şu anda her şey yolunda gözüküyor. Yani seviyeler, seviye ilerledikçe yeni yeni binalar gelecek. Ofis bölgeleri, işte itfaiyeydi, işte polis departmanıydı, hastaneydi. Hepsi gelecek diye düşünüyorum. İnsanlar geliyor. Bu arada üç yüz yetmiş sekiz kişi olduk. Bayağı iyi. Aa, road names diyor. Hmm. Diyor ki yollara isim ver diyor ama bu arada elektrik bayağı sıkıntı olmaya başladı ya. Bu çok cimri davrandık. Ve evet, ilk dört yüz yirmi kişilik kasabamızla ilk level'ımızı atladık. İlk bölümümüzü geçtik. Şöyle yapalım. Bunu elektrikten kısmayalım hadi. Zaten bölüm geçtiğimiz için bize. Şimdi bakalım, çöp şu anda gerekmiyor. Evet, hastalık olabilir diyor. Önce hastane kurayım arkadaşlar. Değil mi? Şöyle orta bir yere, şuraya hastanemizi kuralım. Onun hemen hastanenin biraz uzağına kuralım. Çocuklar rahatsız olmasın. Eğitim önemli. Şöyle buraya okulumuzu kurduk. Herkes mutlu. Okul yapılınca herkes mutlu oluyor. Görüyorsunuz değil mi? Okul çünkü bizim geleceğimiz. Bir de çöp yapayım ya. Çöp. Çöplük yapayım. Çöplük. Şöyle uzağa yapalım da bari insanlar zehirlenip ölmesinler. Çöplüğümüzü de yaptık. Şimdi yollara isim ver diyor. Verelim abi.
Ne diyelim? Arka sokaklar. Burası arka sokaklar olsun. Ki zaten şehrin arka sokağı elektrik bile yok. Yani böyle varoş bir yer gibi <laughs> görünüyor ama tabii ki bu elektrik problemi nedir ya? Nedir yani, nedir? Şu şeyle çözemeyeceğiz galiba. Buraya yo aslında sıkıntı da yok ama iyi gibi görünüyor ya. Bütçeyle alakalı olabilir. Bak mesela kimse sudan şikayetçi değil. Elektriği öyle bir tüketiyoruz ki. Biraz daha arttırdım. Biraz daha. Ne yapayım yani? Evet. Her şey yolunda mı gençler? Güzel güzel şehrimiz. Bak ambulanslar hizmetlerine devam ediyorlar. Şurası. Bu köprü de güzel oldu ya. Ben beğendim. Biraz daha yaşam alanı açabiliriz insanların. Bizim ülkemizi, bizim belediyemizi ve beldemizi seçmelerine, seçmeleri için. İnsanlar yerleşiyor. beş yüz otuz dokuz kişi gayet iyi. Bu arada bu alan komple bizim. Yani burayı komple kullanabiliyoruz ama ufak ufak başlamak, böyle çok fazla açılmamak önemli. Burada bir doğal güzellik var. <laughs> Böyle ada var burada. Bu, bu adayı ileride değerlendirebilirim gerçi, biliyor musunuz? Gerçi benim sınırlarım içerisinde kalmıyor ama orayı ileride belki satın alıp burayı bizim topraklarımıza katıp bu adayı güzel bir turizm cenneti yapabiliriz. Şu anda herkesin keyfi yerinde. Bir sıkıntı yok. Şöyle rüzgar güllerimiz. Bir tek şu fabrika alanı birazcık etrafı kirletiyor ama ona da yapacak bir şeyimiz çok fazla yok. Bu, bu, bu arka sokaklar bu, ne yapıyorlar ya bunlar? Elektriği yani kaçak elektrik mi kullanıyorlar? Ne yapıyorlar ya? Anlamıyorum yani. Sürekli kesilip duruyor. Hayret bir şey arkadaş ya. Dur bütçeyi arttırayım. Alın ya. Alın size elektrik al. Ama ileride, ileride bu bayağı bir sıkıntı olacak sanırım. Ben bu elektrik olayını çözmem lazım. Birazcık para birikmesi lazım ki. Aha birikmiş. on dokuz bin oldu. Şuraya ben bir nükleer santral yapayım da. Üzülüyorsun, evet ben de üzülüyorum. Hiç yapmak istemiyorum ama. Gerçi nükleer santral de değil ya. Bu elektrik üreten bir fabrika gibi. Bakın nasıl çözdü. Kaç kilowatt? Aa, oh, maksimum yetmiş iki. O müthiş. Hemen bütçeyi düşürebiliriz. <laughs> Düşür abi düşür. Yer gülleriyle olmadı. Ne yapalım? Çok direndik ama. Evet böyle gitgide bu alanı büyüteceğiz. Şehrimizi daha büyük bir hale getireceğiz.
Şu anda her şey yolunda. Şu anlık bir sıkıntı yok gördüğünüz gibi. Sosisli arabasını kurabiyeci, donutçı kovalıyor arkadaşlar. Aa gitti. Sosis ekmek. Nereye gidiyor ya o? Oo. Başka diyarlara göç etmiş. Hala kovalıyor mu ya onu? Arka sokaklara bakın arkadaşlar. Herkes yollara park etmiş. Burada garaj var, kapalı garaj. Belediyenin garajı ama kimse kullanmıyor. Tabii ki niye kullansın, paralı. Geçen duvarları boyayan siz miydiniz ya? Ha, böcek, böcek ilaçlamaymış. Pardon kardeşim. Geçen belediyenin önündeki duvarları boyamışlar da bir anda sprey van falan görünce sen zannettim ama değil. Emmo Road ne kardeşim ya? Burası Cennet Mahallesi. Burada pembe oturuyor. Gördüğün gibi pembe. Her yer pembe. Pembe ablamız oturuyor. Ona göre Cennet Mahallesi burada. Ferhatlar ve küpekler giremez. Her şey yolunda gidiyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuraya bir yaşam alanı daha açalım. Aslında şurayı kaldıralım ya. Buradan ilerisi için yol geçiririz. Şöyle büyütürüz belki, değil mi? Şu şekilde sahile indirebiliriz. Ne kadar ilerici ve halkını düşünen bir insanım. Yani görev aşkıyla yanıp tutuşuyorum arkadaşlar. Oo. Yine bir level atladık. Ne olduk? Ne geldi? Polis istasyonu, itfaiye, sekiz yüz elli kişilik bir kasaba olduk arkadaşlar. Buraları da bu şekilde çıktık. Burası ana yol. Burayı şöyle böyle ucu açık kalsın. Buranın buraları kapatmayayım ki ileride oralara müdahale etmek kolay olur. Evet. Yavaştan kapatalım. Çok fazla, çok uzun tutmak istemiyorum videoları. Sıkılmanızı istemiyorum. Belki de zaten ilk dakikadan beri sıkılacaksınız. Yani onu da bilmiyorum ama bence bu kadarlık yeter şimdilik. Oyunu kaydederiz ve daha sonra devam ederiz. Yani bu şekilde videolarımın daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. İstemiyorsanız da istemiyoruz abi, çekme böyle videolar deyin. Ben onu değerlendiririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.